Selamun aleyküm arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün bu muhteşem yeri tanıtacağız, gösterelim. Evet arkadaşlar, <laughs> burası Umurcu. İstanbul'da Umurcu diye bir yer var. Ve burası tekrardan gösterelim şöyle. Oturalım şöyle anlatalım sizlere. Arkadaşlar burası aynı köyünüz gibi bir yer. Buraya insanlar mangal yapmaya, kafasını dinlemeye falan geliyorlar. Kendimi TRT belgeselci gibi hissediyorum. Arkadaşlar burası tarihi eser bir yer. Yani çok insan geliyor buralara. Mangal yapmaya, çay içmeye, közde kahve içmeye. Herkes geliyor. Türkiye bayrağı var şurada gördüğünüz gibi. Çok, çok güzel bir yer. Arkadaşlar burası az önce dediğim gibi tarihi eser bir yer. Evet arkadaşlar. Devam edelim, gel buraya kalk. Müzikler açılmaya başladı burada. Evet arkadaşlar. Gezmeye devam ediyoruz. Gelin. Şurayı gösterelim insanlara. Hep burada
Bir şeyler yiyor, içiyor.
Gelin. Gidelim. Evet arkadaşlar, müzikler açılmaya şimdiden başlamış. Biz buraya ikinci gelişimiz. Ve birinci gelişimizde de böyle müzikler çalıyordu. Gel. Şu görüntüye bakar mısınız be? Şu görüntüye bakar mısınız? Şu görüntüye bakar mısınız? Tamam gel. Şu tarafa göster, şu tarafa. Dur, gel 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 gel. İnşallah sarı dolar yemeyiz. Telif yemeyiz inşallah. Gelin buradan devam edelim. Aa, kanala abone olup like atmayı unutmayın lan. Gel.
Baksana bak bak. Çok rahat bir yer burası. Neyse burada bir şey var. Çabuk. Beni göster. Gel. Tam uzaktan. Ben daha biraz daha aşağıya gidelim, biraz daha çıldıralım istiyorum dostum. Gel kanka. Burası böyle bir yer. Şuraya göster. Burası böyle bir yer. Tuvalet değil herhalde. Gel.
Şöyle.
Tamam gel.
3.
Evet arkadaşlar gel. Şu ağaçların güzelliğine baksanıza.
Geçtim sana.
TRT belgesel çekiyoruz yemin ediyorum. Gel. Gel gel gel. Burada boks makineleri falan var. Evet arkadaşlar tam şarkının yanına geldik. Hoparlörle açmışlar. Göstersene şu hoparlörü. Bizden pahalı lan. <laughs> Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz yürümeye. Gel. Evet arkadaşlar şöyle bir kafeye geldik. Kafe var. Şimdi böyle ikinci kafe var. Bu insanlar tekrardan hala oturuyor. Gel. Geçebiliyor. Gelsene.
Merdivenler de bitmiyor.
Burası kafenin içi. Güzel bir kafe yapmışlar. Gel. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Burada hala kafenin bir içi. Gel gel gel.
Çok güzel.
Gel. Kafenin dışarıdaki bölümü burada. İnsanlar oturuyor. Gel. Burada otopark. Yol var. Yol var burada. Gidelim mi yola yoksa gitmeyelim mi?
Gitmeyelim.
Ama beni göster. Evet arkadaşlar. Aydos Kristal Kafesi'ne gelin. İstanbul'da videonun başında söyledim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Şimdi.